Vücudumdaki tüm organlarımın, tüm uzuvlarımın farkına varmayı seçiyorum. En basitinden en karmaşığına kadar tüm hücrelerime ahenk içinde ve denge içinde çalıştıkları için teşekkür ediyorum. Ellerime, hayata ve sevdiklerime tutunabilmemi sağladıkları için, ayaklarıma beni bir yerden bir yere gitmeme yardımcı oldukları için, gözlerime sevdiklerime ve dünyanın tüm güzelliklerini görmemi sağladıkları için, kulaklarıma seni seviyorum dediklerinde onları duymamı sağladıkları için, aklıma düşünebilmemi sağladığı için, kalbime ilahi aşkın, koşulsuz karşılıksız sevginin ve vicdanımın merkezi olduğu için sonsuz teşekkür ediyorum. Ben mükemmel tasarlanmış olağanüstü bir canlıyım. Kendimi korku ile endişeyle cezalandırmaktan vazgeçiyorum. Güzel ışığımı fark edip tüm hücrelerimin, organlarımın ve bunlarla mükemmel uyumda olan ruhumla dengeye gelmeyi ve dengede kalmayı seçiyorum. Evrende ben ve tüm insanlara sonsuz bolluk ve bereket, sevgi ve aşk var. Ben ihtiyacım olanı kendime çağırıyorum. Bu güzelliklerin bana gelmesine izin veriyorum. Beni ben yapan, tökezlediğimde tekrar doğrulmama vesile olan, nefesinden üfleyerek en değerli parçası yapan Yaradanıma şükürler olsun. Şükürler olsun ve hamdolsun.